Son günlerin en çok konuşulan futbolcularından birisi şüphesiz ki Leroy Sane. Hem Fenerbahçe hem de Galatasaray ciddi bir şekilde bu futbolcuyu transfer etmeye çalışıyorlar. yirmi dokuz yaşındaki bu futbolcunun da Galatasaray'ı tercih edeceği söyleniyor. Bunlardan en büyük sebeplerinden birisi, bir tarafta son üç sezonun şampiyonu Galatasaray var ve e, direkt Şampiyonlar Ligi'ne katılacak bir takım var. Diğer tarafta ise sürekli bir kaos, sürekli bir sıkıntı ve teknik direktörünle bile yolların ayrılması konuşulan bir takım var ve bu yüzden de mantıklı olarak bakılacak olursa da Leroy Sane tercihini Galatasaray'dan yana kullanmaya düşünüyor. Ama Fenerbahçe'de e, dezavantajlı tarafta olduğunun farkında olduğu için e, Galatasaray'ın vereceği paradan daha çok para vermeye çabalıyor. E, yanlış bilmiyorsam Galatasaray senelik on milyon avrolara kadar çıkmış durumda. Fenerbahçe ise on dört on beş milyon avrolara kadar çıkmayı düşünüyor. Yani bunlar konuşulan e, sözler arasında. E, yani Fenerbahçe'nin gerçekten ben işinin zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü Galatasaray'ın her geçen gün yukarıya doğru çıkan bir ivmesi var. Fenerbahçe'deki bu negatif hava ister istemez e, dışarıya da yansıyor ve e, bu futbolcular da gelmeden önce ister istemez camiaları soruyorlar. Acaba hangi takıma gitsem, hangi takımda ne sıkıntılar var, hangi takımda ne tür şeyler var. Mesela en son e, Osimhen'in, hadi Osimhen'e e, veda kutlaması yapılmadı çünkü kalma ihtimali olacağı için. Mertens ve Muslera'nın e, uğurlanma görüntülerine bakacak ve bir diğer tarafta da Fenerbahçe'de Tadic ve Dzeko'nun uğurlanma görüntülerine bakacak. Buradan bile aslında çok büyük bir seçenek olarak Galatasaray seçmesi muhtemel sebepler arasında gözüken bir gerçektir. Yani Fenerbahçe yönetimi o kadar çok büyük hatalar yapıyorlar ki bu hatalardan dersler de çıkarmıyorlar. Yani o yüzden e, Leroy Sané'nin birinci önceliği para olmadığı müddetçe ben tercihinin Galatasaray'dan yana olacağını düşünüyorum. Ama Galatasaray'ın verdiğinden bir buçuk iki katına yakın bir parayı Fenerbahçe teklif ederse e, belki tercihini Fenerbahçe'den yana da düşük de bir ihtimal olsa kullanabilir diye ben düşünüyorum. Bakalım bu süreçte e, neleri göreceğiz. E, bilgiler aldıkça da sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalıma abone olup da e, videolarımı beğenirseniz memnun kalırım.